Merhaba minik beyaz fok.
O ne Ata?
Ben de değil şarkı.
Ne?
Koyukum obuzu beni. Ben de şarkı.
Bebek fok.
Dedi şarkmış şu da.
Böyle ses çıkıyor. Daddy shark dı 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 dı, Daddy shark dı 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 dı, Daddy shark dı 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 dı, Daddy shark. Merhaba. Sen şarkı söylemeyi çok mu seviyorsun? Evet, çok seviyorum. Sen Daddy Shark mısın, Mommy Shark mısın? Ben Daddy Shark'ım. Öyle mi? Mommy Shark nerede? Orada. Bu mu Mommy Shark? Mommy Shark dı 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 dı, Mommy Shark dı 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 dı, Daddy Shark dı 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 dı.
Ne? <laughs>
Dişler çok sivri. Dişler çok sivri. Ama korktum.
Şu yukarıdakiler ne?
Bunlar da dalgıç köpek balığı. Al bakayım şnorkeli. Al. Bak şnorkeli ağzına sokuyorsun. Kapat ağzını. Hadi bakalım dal. Gözlüğü de tak. Midye çıkardım suyun içinden. Ya midye mi çıkardın? Evet. Başka ne yaptın? Gezdim tozdum. Aşağıda değişik bir antik şehir var.
Ya.
Suyun altında antik şehir varmış. Shark dı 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 dı, Daddy shark dı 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 dı, Mommy shark dı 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 dı, Mommy shark, Grandma shark dı. Sivri dişler. Dişler çok sivri.
Ata sen ne yapıyorsun?
Mommy shark dı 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 dı, Mommy shark dı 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 dı, Mommy shark dı dı.
Tiplere bak, bu tipleri çok sevdim ben.
Ya şimdi bu da süs. Evinin kenarına koyarsan bu da süs diye durur.
Aa,
Değil mi? Öyle bir şey koyacağım, böyle bir şey koy ki çocuk oynayabilsin yani.
çok tatlısın ya. Nerede be köpek balığı?
Köpek balığı gibi atlıyor.
Nerede?
Orada.
Hadi nerede göstersene bize.
Benim amcam o. Benim amcam. Evet.
Nerede?
Aa, sen
Sen ne buldun?
Bir de benim dayım var, onu biliyor musun?
O Nemo mu o?
Yunus. Benim dayım da Yunus.
O Nemo mu?
Ya dayımın kuyruğu böyle yan. Amcamın kuyruğu dik.
bak, ben neyim?
Aa,
Ay niye?
Deniz aslanı kardeş. Senin dişlerin çok uzamış.
Ne bak?
Evet, benim dişlerim çok uzundu. Ben bir de ellerimle alkış yapmayı çok severim. Ya nasıl yapıyorsun? İşte bak sana göstereyim. Ata beni tut. On, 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 on. On, on, on. Aa, şezlong buldum, güneşleniyorum. Merhaba, biz bebek penguenler.
Bize neşeli ayaklar da diyorlar. Böyle dans ediyoruz. O bir
Baba tuvalete gitti.
Timsah nasıl yüzüyor peki?
Bak, denizden karaya böyle atlıyoruz. Yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. Brrr diye bir atlıyoruz. Karaya çıkıyoruz. Deniz kaplumbağası Akdeniz'e yumurtalarını bırakmış gidiyor. Yeşil turtle.
Ömer'e diyelim.
İşte yılanla şov yapıyorlar ya. Ata. Böyle geziyor böyle üstünde. Üstünde geziyor böyle yılan. Sonra buradan çıkıyor. Buradan geliyor öyle. Alın bunu, alın. <laughs> Alın bunu, bu bana dolandı. Yılanlar nasıl gidiyor oğlum? Bak böyle S yapa yapa. Böyle gidiyorlar bak. Böyle bak.
Tamam ya, beni sokmayın.
Neşeli ayak oğlum neredesin? Neşeli ayak oğlum burada mısın? Herkesin oğlu şarkı söylüyor. Sen neden dans ediyorsun?
<laughs> Ne bileyim ya, hatırlamıyorum.
Öyle miydi o film? Hı? Ama herkesin oğlu şarkı söylüyor. Sen neden dans ediyorsun? Şıbıdık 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 şıbıdık. Hı? <laughs> Öyle bir film vardı, sen onu bilmiyorsun. Bir tane penguen vardı. Bütün penguen arkadaşları şarkı söylüyordu. O da şarkı söyleyemiyordu ama dans ediyor. Böyle bıdık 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 ayaklarıyla dans ediyor. Baba geliyor böyle. Neredesin Neşeli ayak oğlum?
Ben bundan yıkarım.
Baba bak nasıl dans ediyorum.
Ben de
Baba bak şimdi yüzüp yüzüp yukarı atlayacağım. Hop! Gördün mü nasıl çıktım karaya?
Anne, adayım bu.
Oy! Anam! Hop bir zıpladı.
Hadi oturtun da gezelim ya.
Hadi gezme vaktiymiş. Hadi. Ata, aradığımız bir şey var mı bizim? Aa, kameralar var Ata. Kameralar bizi çekiyor. <laughs> Gidelim mi, gidelim hadi. Bırak. Çok kayalar.
Sivri. Ata denize ilerlemeyince gözü dışarı fırladı, sonra geri geldi.
Hadi yürümeye devam edin siz.
Bitirme, bitirme, bitirme bunu. Aa, burada biri kayatmış. Tam oraya. Birine Ata anneye Jeffrey. Ha?
Allah. Şimşek vuruyor.
Şimşek değil, uçak geçiyor bulutların içinden. Uçağın sesi bu.
Çocuk nerede? O da.
Oğlum Emirgan Süt işte. Burası Yeşilköy değil mi lan? Emirgan Süt İş yazıyor orada. Ben anlamadım bu işi. Nasıl yani?
Ne kadar sakin durabileceksin merak ediyorum.
Gel bakalım bu yağmur pantolonuyla nasıl kayılıyormuş. Gel. Buradan, buradan. Şşş.
Buradan gel, buradan. Islak olan bu.
İlk kez mi kaydı?
Baba, Mamut, Mamut, Mayas. Baba ya biraz kaydım.
Hadi gel. Ha, burası ıslak değil. Burası hızlı kaymıyor. Hadi o ıslaktan bir daha kay. Hadi.
Baba ama pım arıyor.
Tamam, ben seni tutarım.
Bu sefer biraz daha temkinli inersin ama. Az önce ilk kaydın diye öyle oldu.
Sana numara yap.
Dedim yani yok artık dedim ya. Ben izin vermiyorum, bu izin veriyor dedim. Hiç unutmuşum yağmur pantolonunu. Gel gel. Şuradan.
Ben tutacağım seni, gel. Gel.
Gel anne seni yakalasın. Hani ben bir kere tutuyordum ya seni. <laughs> İyi, bu da fena değil ha. Burada hızlı gene.
Öyle nasıl bak? Aa!
Pantolon ıslak ya, o yüzden.
Evet.
Ey, nani nani.
Çok zevkliymiş. Oyt. Oyt. Ağlasa mı, ağlamasa mı? <laughs> Gel. Hoppa! Oralar kayıyor. Dikkatli koş. Çığlıklara bak. Şey için çok ıslandı ama.
Baba sen beni tut.
Gel tutuyorum. Wow! <laughs> Çok mu zevkli? He? Hadi kameraya el salla böyle git.
Bye bye.
1, 2, 3.
Bayağı fırlıyor.
<laughs>
Merhaba.
Da tık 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 tık. Da da tık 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 tık.
Tahterevalliye yeni bir bakış açısı.
Da tık tık. Da da tık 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 tık. Da da.
Baba.
Ha.
Baba yasa.
Ben yoruldu diye bekliyordum şu an.
Hoppa! Hoppa! Uç! Uç bakalım. Uç bakalım. Uç. Uç. Uç.
Hadi artık ama. Bir şey söyleyeceğim, hadi artık. Benim ağrıdı. Alıyorum. Al. Benim.